Merhaba arkadaşlar, Kripto Masası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance T R'de kolayca coin nasıl alıp satacaksınız bunu anlatacağım. Bu konuda çok soru geliyor çünkü aramıza yeni kullanıcılar devamlı katılıyor. Büyüyen bir piyasa içindeyiz. O yüzden en güncel haliyle uygulamanın size basitçe nasıl coin alıp satacaksınız bunu anlatacağım. Videomuza geçmeden önce eğer Binance ya da Binance T R üyesi değilseniz Binance için yüzde yirmi, Binance T R için de yüzde on komisyon indirimli kayıt linklerini ve referans kodlarını videonun altına bırakıyorum. Arkadaşlar şu an Binance T R uygulamasındayız. Gördüğünüz gibi üst tarafta duyurular geçiyor. Tüm bankaları ücretsiz Türk lirası çekebilirsiniz. Boost ile işlem çiftlerinde eğer yapıcı emir verirseniz piyasa yapıcı yani maker emir komisyon ödemezsiniz. Binance ile Binance T R arasında da komisyon bulunmuyor transferlerde. Bunları da söyledikten sonra şöyle cüzdanımıza gelelim. Evet, cüzdanda görüyorsunuz arkadaşlar. Sizler için bir on üç U S D T var burada. Bununla işlem yapacağım. Önce U S D T'yi Türk lirasına çevireceğim. Çünkü genelde sizler bankadan Türk lirası atıyorsunuz. Türk lirası transferinden sonra da coin almaya çalışıyorsunuz. İlk önce buradan yola çıkarak ben satım işlemi yapacağım. Sonra alım işlemini göstereceğim size. Zaten benzer işlemler, hiç kafanıza takmayın. Çok kolay yapabileceksiniz. Arkadaşlar piyasalar kısmına geliyorum. Piyasalar kısmında bakın favorilerdeyiz şu an. Üst tarafta T R Y, U S D T ve Boost var. Üst T R Y yazan yer Türk lirasıyla alım satım yapabileceğiniz yer. U S D T yazan yer U S D T ile alım satım yapabileceğiniz yer. Yani benim şu an elimde on üç U S D T olduğu için ben buradan bir coin seçeceğim. Bir de Boost var. Boost ile alım satım yapacağınız yer. Elinizde Boost varsa buradan coin alabilirsiniz. U S D T kısmında ben bunu Türk lirasına çevireceğim için Türk lirası kısmına geçiyorum. Şimdi arkadaşlar en alta ineceğim. Bakın U S D T T L, T R'ye. Bunu seçiyorum. İşlem yapmak istediğiniz coin'in üzerine tıkladığınız zaman açılan sayfada görüyorsunuz altta al ve sat var. Fark etmez. Al veya sata basmanız hiç önemli değil. Çünkü şurada açılan sayfada görüyorsunuz. Bakın burada da al sat olarak değiştirebilirsiniz. Şimdi bu sayfayı ufak bir tanıtayım size. Şuradan gene coin e, değiştirebiliyorsunuz. Gene bakın e, Türk lirası işlem çiftlerini seçebiliyorsunuz. U S D T ya da Boost olarak seçebilirsiniz. Sol tarafta şu üstte gördüğünüz kırmızılı yer U S D T'sini e, satanlar arkadaşlar. Yani şu an on dört sekiz yüz yetmiş üçten bakın sağ tarafta da miktar var. yetmiş bir bin, altmış dokuz bin, altmış sekiz bin olan kısım miktar. on dört sekiz yüz yetmiş üçten satıyor. Bir üstü on dört sekiz yüz yetmiş dörtten satanların sayısını gösteriyor. Miktarları.
Alt tarafta alıcılar. Bakın alıcılar da on dört sekiz yüz yetmiş ikiden başlıyor ilk önce. on dört sekiz yüz yetmiş bir, on dört sekiz yüz yetmiş diye gidiyor. Siz bu fiyatların üzerlerine tıklayarak da şurada bakın sağ tarafta şurada sayılar değişir üzerine tıkladıkça. Buradan hızlı bir şekilde fiyat seçip sat ya da al diyebilirsiniz. Bakın üzerine tıkladığınız zaman değişiyor. Veya siz kendiniz de değer girebilirsiniz. Yani ben illa şu gördüğüm ekrandakini değil de on dört doksandan satmak istiyorum. Yani biraz bekleyeyim, biraz yükselsin diyebilirsiniz. on dört doksan olarak fiyat giriyorum. Ne kadarını satacağım? Elimde on üç tane var. Bakın E, A V L diyor. Yani available, yani elimizde, e, satma uygun olan U S D T miktarı on üç diyor arkadaşlar. Ben bunun yarısını satmak istiyorum. altı buçuk yapmıyor. Burada genelde tam sayılı gidiyor rakamlar. yüzde yetmiş beşini satmak istiyorum. Yani dokuz tanesini ya da hepsini satmak istiyorum. on üç tanesini. Evet, ben on üç tanesini satmak istiyorum. Kaçtan? Şöyle yapalım. on üç seksen yedi nokta sekizden diyelim. yüzde yüz dedim. Sat dedim. Bakın. Açılan aşağıdaki sekmede açık emirlerimde U S D T T R'ye limit emri verdim. Çünkü bakın şurada limit emri var. Fiyat on dört sekiz yüz yetmiş sekizden kaç tane satıyorum? on üç tane. Kaç tanesi satılmış? Şu an sıfır. Toplam elime geçecek tutar da Türk lirası cinsinde burası. Ben on dört sekiz yüz yetmiş sekizden satarken arkadaşlar bakın şu an on dört sekiz yüz yetmiş sekizdeyiz. sekiz bin yirmi dört adet var satışta şu an. Yani ben kaç tane satıyordum? on üç. Geri kalan sekiz bin on bir tane başkalarının emri. Ve bunlar ilk emir verenlerinki ilk önce satılması, sonra emir verenlerinki de sonra satılmasına göre planlı. Yani siz eğer fiyat on dört sekiz yüz yetmiş sekize gelirse hemen satılmayacak benimkisi. Önce benden önce emir verenlerinki satılacak. Sonra sıra bana gelirse, yani on dört sekiz yüz yetmiş sekizden alanlar almaya devam ederse benimkisine sıra geldiği zaman da benimkisi satılacak. Burada fiyat girerek. Şimdi bunu iptal edeceğim. Eğer ben değiştirmek istiyorum. Bakın şurada sağda iptal et seçeneğine bak basıyorum. Onayla dediğim zaman iptal oluyor arkadaşlar. Bir de daha hızlı anında alım satım yapmak isteyenler için bir emir türünü anlatacağım hemen. Bakın şu limit emri yazan yere tıklıyorum. Piyasa emri var burada arkadaşlar. Burada fiyat girmiyorsunuz. Burada bakın aşağıda gene available yazan yerde elimdeki U S D T miktarını, coin miktarını gösteriyor burada. Diyor ki on üç tane var. Burada sadece girmeniz gereken şey şu. Ne kadarını satmak istiyorsun? yüzde yüzünü ya da yüzde ellisini. yüzde yüzünü satıyorum deyip sat dediğim an Bakın arkadaşlar şu an on üç taneyi de sattı. Şu an gelelim şeye. Şöyle yenileyelim. Bak. Şu an hepsi Türk lirası oldu. U S D T'min hepsi satıldı. Çünkü piyasa emri anlık fiyattan, yani şu an on dört sekiz yüz yetmiş beşten mi alıcı var ya da on dört sekiz yüz yetmiş dörtten alıcı var. Anında satıyor. Hiç beklemenize gerek kalmadan. Alım yaparken de aynı şekilde bu. Şimdi onu da göstereceğim tekrardan. Şu an elimde iki yüz yirmi lira, iki yüz on altı lira bir Türk lirası oldu. Bu sefer ne yaptım? Türk lirası işlem çiftlerinin olduğu sayfaya geldim. Evet, burada açalım B N B'yi. Türk lirasıyla coin alalım. Evet, şu an alım sayfasındayız ve yukarıda bakın tekrar gösteriyorum. Burada satıcılar, burada da alıcılar var. Ben de bir alıcı olacağım. Yani benim emrim de şu aşağıda bir yerde olacak. Ben buna biraz düşsün de öyle alayım dersem şurada fiyat seçenekleri bakın. Şu üzerlerine tıkladığınız zaman hemen seçiyor ama biraz daha düşsün beş bin sekiz yüzden alayım dersem ne kadarlık alayım? Paramın hepsiyle ya da ben şuraya şey girebilirim. iki yüz on altı liralık al diyebilirim. Tıkladığımız zaman iki yüz on dört nokta altı yaptı. Yani gene bir lira bıraktı. Artık rakamlar kalıyor arkadaşlar. Tamamen alım ya da tamamen satım yapmayabiliyor. Ondan yana hani sıkıntınız olmasın. Çünkü bu sefer de düşük bakiyeleri B N B'ye çevirme özelliği var. Onu da bunun sonunda anlatırım size kısaca. Bakın şu an ne yaptı? Ben beş bin sekiz yüzden, çünkü biraz daha düşer dedim. sıfır nokta sıfır otuz yedi adet B N B al dedim. Bunun da toplam fiyatı iki yüz on dört nokta altı T L. on liranın üzerinde alım satım yapabilirsiniz arkadaşlar. Türk lirasında on lira, e, U S D T ve B U S D'da da on B U S D veya da on U S D T. Yani on birim. on birimin altında alım satım yapamazsın. Bunu iptal ediyorum. Diğeri nasıldı? Kolayca almanın yolu. Piyasa emrine geliyorsunuz. Elimdeki tüm parayla al diyorsunuz. Bastığınız zaman alacak. Şimdi bunu anlatmadan önce tekrar limit emirde birkaç tane daha şey ekleyeyim. Ya burada da mesela limit emirle de hemen almak istiyorsanız bakın on dört sekiz yüz otuza tıklarım. yüzde yüz yaparım paramı. Al dediğim zaman hemen alır. beş bin sekiz yüz yirmi altıdan al diyorum arkadaşlar. Şu an bakın fiyat artıyor. Fiyat arttığı için bakın beş bin sekiz yüz yirmi altı şu an benim emrime geldi. Alan olursa gerçekleşecek emir. Üzerine bakın sıfır nokta sıfır otuz yedi. Bu benim beş bin sekiz yüz yirmi altıdaki miktara bakın sıfır nokta sıfır otuz yedi. Bizim verdiğimiz emir şu an orada gözüküyor. beş bin sekiz yüz yirmi altıdan alan olursa bizim coinlerimiz satılacak. Şu an beş bin sekiz yüz yirmi altıdan başka emir veren olursa bizden sonraya atacak. Çünkü ilk emir bizimkisi. Sırada bekleyen. Yani limit emirle emir verdiğiniz zaman biraz bekleme süreniz olabiliyor. Az önceki olduğu gibi. Yani şu an biz nasıl bekliyoruz? Niye bekliyoruz? Çünkü emir verdik ama biraz coin'in fiyatı yükseldi.
Yükseldiği için bekliyoruz. Dediğim gibi beklemek istemiyorsanız ne yapacaktınız? Piyasa emrine geleceksiniz. Sadece adet gireceksiniz ve al veya sat diyeceksiniz. Bu kadar. Biz şu an limit emirle işlem yapıyoruz. Uzamaması adına iptal ediyorum. Bakın arkadaşlar, iptal etme seçeneğini iptal ediyorum. sekiz yüz yirmi dokuza alalım. yüzde yüz diyelim. Evet, sekiz yüz yirmi dokuza şu an emrim girildi. üç nokta altı yüz altı B N B alım da bekliyor. Evet, şu an sekiz yüz yirmi dokuzda geldi sıra. Birazdan gerçekleşir bizim emrimizde. Tekrar coin <laughs> yükselmeye başladı ama şansımızı almak istediğimiz zaman fiyat yükselebilir. Bunda sıkıntı yok. Ben şu an video çektiğim için hani çok da vakit kaybetmek istemiyorum. Tekrar bunu iptal edelim. Piyasa emrine gelelim arkadaşlar. Bakın hızlıca alacağım şimdi. Al dedim. Evet arkadaşlar. Şu an cüzdanımıza dönelim. Yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi B N B'mizi aldık. Bu kadar arkadaşlar. E, şuna da söyleyeceğim. Elimizde mesela bakın burada benim, e, birkaç tane küçük bakiyeler var. Bunları düşük, şurada gördüğünüz gibi düşük tutardaki bakiyeyi B N B'ye dönüştür özelliği geldi tekrardan Binance T R'ye. Buraya tıkladığınız zaman burada coinleri seçebilirsiniz. Bakın şöyle. Bunları seçtikten sonra dönüştür seçeneğine basarsınız. E, alacağınız B N B miktarı, altta da komisyon miktarı yazar. Onayla dediğiniz zaman altı saat içinde bir kez dönüştürüyor. Bu arada ben az önce bir deneme amaçlı dönüştürmüştüm. O yüzden yapamıyorum. Anlattığım şekilde dönüştürürsünüz ama altı saatte bir yapabilirsiniz bunu sadece. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer sorunuz varsa videonun altına yorum olarak yazın. Sizlere mutlaka dönüş sağlarız. Hepinize iyi günler diliyorum.